Selamlar millet, Sakdemir kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine bootcamp atladık. Hızlı bir maç, hızlı bir oyun olması dileğiyle Bismillahımızı çekiyoruz abi. Hadi bakayım, gel bakayım. Şurayı bir kardeşimiz atlamıştı. Hop. Bilin bakalım nerede o? Bilin bakalım nerede? Mezarda abi, mezarda. Mezarda reis, mezarda. Birisi daha geliyor, alt katımda da var. Birisi de buraya geliyor abi. Hem alt katımda var, birisi de buraya geliyor hem de. Gel bakayım kardeşim, sen kime sıkıyorsun öyle? Evet, mermiler Fizan'dan geliyor arkadaşlar. Fizan'dan bizim eve gel gel gel. Gel reis gel. Gel reis sen de gel gel. Gel, severiz abi. Biz böyle beleşkilleri severiz abi. Ailecek seviyoruz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Videolarımız bu aralar önerilenlere çıkıyor. Discord'a gelen kardeşlerim falan filan söylüyor bunları bana. Şöyle tekrardan beni seviyorsanız abi, bu kanalın büyümesini istiyorsanız şöyle güzel de aşağıdan bir like bırakırsanız, bir de ufandan abone ve yorum atarsanız, abone olup yorum atarsanız daha doğrusu çok sevinirim arkadaşlar. Yapan herkese şimdiden teşekkürler abi. Tamamdır abi. Şimdi 3 kişiyi öldürdük abi. Niye hızlı bir maç olmadı ben de bilmiyorum derken maç birazcık hızlanmaya başladı tekrardan. Bakalım abi. Maç birazcık tekrardan hızlanmaya başladı. Skobum yok. Var mı benim? Skobum yok abi. İki silahımda da skobum yok. Bir tane skop bulup gitmem lazım aslında derken gerek yok skoba. Oğlum buranın diğer... Heh, şuradan geliyor. Bak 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 sol tarafında hangarların orada bak. Oo, hareketlere bak baba. İnşallah sağ taraftan yemem de. Kardeşim dur ben şöyle bu kapıyı açayım gideyim. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. Tuğra nerede falan filan diye sorabilirsiniz. Tuğra bundan sonra artık hiçbir videomda olmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neden olmayacak diye soracak olan kardeşlerim varsa kısa şöyle bir kısa öz bir şey demek istiyorum. Ben artık her video için 1,5-2 saat bekletilmek istemiyorum abi. Video çekmek için. Haber vermeden çekip gitmelerdir falandır filandır. Kaç defa bu mevzuları konuştum onunla. Artık yeter artık. Buraya kadar dedim ben de. Çünkü yani sabır. Sabır. Bir de evde bazı durumlar olduğu için sürekli video çekemiyoruz. Sürekli bilgisayar başında da değilim. 2 M4'ü yan yana bırakır mısın kardeşim? Hop hop gördüm, gel bakayım. Gel bakayım. Ben okeli bırakır mıyım? Yam yam Sezgin bırakmaz okeli. Yam yam Sezgin okele doğru gitsin hemen. Şöyle dikey tutamacımızı da alalım. Tamak pardon, özür diliyorum. Her neyse dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra solo çekeceğim veya kendime başka bir takım arkadaşı bulacağım. Bu işi ciddiye alan bir takım arkadaşı, haberiniz olsun. Hala like ve yorum atmadıysanız vallahi ayıp chat. Ufandan bir like bir yorum çekerseniz cidden çok sevinirim abi. Şimdi bombardımanımız başladı. Hop gördüm. Aman reis, aman reis. Sakin ol reis. Sakin ol. Sakin ol abi. Bir sakin ol baba burada. Kaskına vurmayayım da kaskı lazım benim. Şimdi 3 level set yapacağız abi. Lazım kask. O arkadaş gelmeden boost'a basar mıyım? Boost'a basar mıyım abi? Bekle lan biraz. Birazcık sabırlı ol kardeşim. Takım arkadaşını öldürmüş olabilirim ama birazcık sabır kardeşim. Bu arada şey gene başladı derken yok abi. Az önce Avrupa serverı cortladı arkadaşlar. Basbayağı böyle bildiğiniz gibi cortladı. Herkes 80-100 ping alıyordu abi. En az 100 ping alıyor. Gördüm gördüm. Hop hadi bakayım atata. Hadi atta atta hadi. Anladınız chat. Hani atta şey ya. Küçük çocuklar için tuvalet ya. Ya da bir yer ya. Kardeşim nereye? Nereye kardeşim? Kardeşim nereye? Baba baba. Baba. Baba.
Tiplere bak bak. O tiplere bak. Şimdi o adam zannediyor ki benim ipim az. Bir 6 saniye ver bana. Dur lan, geliyor bunlar. Geliyor lan bunlar. Gel bakayım. Gel bakayım güzelim. Oğlum sen beni hep darlıyordun. Sana ölüm müstahak artık. Sana ölüm müstahak. Hem de en güzelinden. Ölümün en tatlı yerinden. Şöyle bir yer değiştireyim. Şurada da adamlar var değil. Şöyle bir enerji içeceği de içeyim. İlk onları öldürüp ondan sonra loot'uma bakacağım. Allah. Dur lan şerefsiz. Hop hop hop. Abi Avrupa server'ı galiba yine cortladı ya. Pingim bir 100 oluyor. Bir 80'e iniyor abi. Nice. Şimdi de 56. Oradan takip edebilirsiniz bu arada. Bakalım şöyle bir silah var mı derken yok. Silaha gerek yok aslında. Bak şurada bak. Demiyor bak. Ne oldu lan, sesi çıkma. Sabahtandır sıkıyordun, ne oldu? Ha? At ağzı, gel bakayım buraya. Sabahtandır sıkıyordum birader, ne oldu? Kuru sıkıymış demek ki seninkisi. Bizimkisi öyle ello cello değil ha, esahlı. Şimdi diğerleri nerede? Diğerleri hangarda muhtemelen. Şurada. Şurada abi. Bunda kar 98 vardı, onu almam lazım. Kar 98'i ver reis. Bekle bekle. Bekle, eceline kavuşturacağım seni. Bekle. Celladın geliyor reis. Bir defa daha bana kendini göster. Öleceksin abi. Bak uyarımı yaptım ben. Bir daha bana kendini gösterirse ölecek. Dediğim gibi abi. Dediğim gibi reis. Bizde yalan yok abi. Bizde yanlış da yok. Gerekirse U dönüşü atarız reis. Hadi bakayım. Bizim Emmoğlu da drop'u bana atmış. Şunda susturucum vardı. Yok abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Böyle 6x'imiz de var. 4x'imiz kalsın. 4x lazım olabilir abi. 4x hayat kurtarır. 4x lazım olabilir. Şöyle lootları seriden bakacağım. Seriden lootlara bakacağım. Yer. Bu sarmaz beni. Bakayım bakayım. Oo 3 level çelik yelek. Sarar işte bak. Bu sarar. Şurada da ben birkaç kişi öldürmüştüm. Bakacağım oraya da. Oradan da şöyle güzel bir loot çıkarsa seviniriz abi. Arkadaşlar var mısınız, bir iddiaya girelim. Ben diyorum ki bu dağın tepesinden bir tane adam gelecek. En az bir. Var mısınız iddiaya? Ben varım abi. Ben varım. Like'ına hadi bakayım. Kaybeden like atar. Zaten atıyorsunuz canım kardeşlerim benim. Severim sizi. Yerim sizi abi. Ama gelecek, oradan adam gelecek. Bizim Emmoğlu yine geçiyor. Emmoğlu atacağım Emmoğlu. Bak buraya at. Ha, Emmoğlu'ma bak ya. Emmoğlu at artık. Çok beklettin Emmoğlu, at. Atsan Emmoğlu bak. Emmoğlu bizi seviyor abi. Ben şöyle maçı hızlandırmak adına o drop'a bir gideyim abi. Bakalım o drop'ta neler var neler yok. Bizi bekleyen neler var abi. Seriden drop'a gidelim chat. Laybo. Kötü düşen ha. Allah. Aha adam. Adam sarıyor abi. Sarıyor. Bu arada drop'umuza geldik de drop'ta kimse yok. O yüzden ben adama gideceğim abi. Ben zaten maçı hızlandırmak adına drop'a gelmiştim. Baktım maç hızlanıyor abi. Maçın hızlandığı tarafa akalım gidelim. Laybo kutu düşene. Gel bakayım buraya. Hop AVM'mizi aldık abi. Mis gibi AVM'miz var reis. Şarjörümüz yok ama sıkıntı değil. Kar 98'de mi 5 mermili? Bizim Emmoğlu attı mı drop'u? Vallahi Emmoğlu yine drop attı he. Allah baltlar he. Ben bu sefer o drop'u almayacağım. Çünkü dropluk artık bir şey eksiğim kalmadı dropluk. Ben gideceğim o drop'u artık bundan sonra keseceğim reis. 14 kişi kaldı ben hariç. Bakalım bu maçı kaç kill'le tamamlayacağız? Hadi bakalım reis. O drop'u da bir yakalım. Bizim Emmoğlu'nun attığı droplar kötü çıkmaz. Hadi gidelim oraya. Gücenmesin abi. Erinmesin. Çalışsın.
Aklıma bir şey geldi chat. Ne diyorsunuz, yapalım mı abi? Tam önümüzde de köprü, sağımızda da drop. Yaparız abi. Korkanın çocuğu olmaz, hadi bakayım. Şöyle arabamızı köprüye park edelim abi. Güzel bir köprü pusumuzu da atalım reis. Yakışır. Bize yakışan bir şekilde köprü pusumuzu atalım. Dur gel bakayım. Başka araba var mı? Reis. Görünüyor mu karada başka araba? Arabanın markası da Ronnie'ymiş ha. Sarıyor abi. Şöyle birazcık şu tarafa getireyim. Hop öyle bir hesaplayayım. Birazcık geri abi. Birazcık geri. Şöyle tam şeye doğru gelmesi lazım. Tamamdır. Tam oraya doğru geldi. Şöyle köprü pusumuzu da atalım. O drop'a da bakarak olalım abi. Şöyle hem altından drop'a bakalım köprünün, hem üstündeki adamları da duyarız abi. Hadi reis. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz. Ondan sonra kurtuluyoruz. Bir araba avına daha çıktım abi. Bir araba daha bulursam köprüyü komple kapatacağım. Köprüyü komple kapatacağım. Bundan sonra geçemesinler abi. Geçemeyin oğlum. Ben geçiyor muyum ki siz geçesiniz? Hop selamünaleyküm. Arabamız yok mudur abi? Araba verin bana. Gördüm gördüm, reis bana sıkıyor. İki tane vurdu. Kral ya. Nasıl vuruyor? Bak bak bak. Ay bu kutu lan ha. Bekle geliyorum. Bekle kardeşim, ben şu boostlarımı bir basayım. Halledeceğim sizi, bekle. Bekle. Eceliniz geliyor. Kime bulaştıklarını hiç bilmiyorlar chat. Şuradan sıkıyordu. Hop M24 ile karşılık geldi oraya. Ben niye maç sunar gibi anlatıyorum? Birisi bana sıkıyor. Sağ taraftan da sıkıyorlar abi bana. Abi araya aldılar beni. Ben o yüzden ayıya dayı demeyi tercih ediyorum abi. Ben köprünün karşı tarafına geçmeyi daha çok tercih ediyorum. Gelin siz bana geleceksiniz. Ben mükemmel köprü pusumu da yapayım da siz bana geleceksiniz abi. Bakalım bana ayı mı diyeceksiniz, dayı mı reis? Aa bu arada safe'in dışındaymışız kral. Ne demiyor ya? Niye hatırlatmıyor reis? Böyle şuradan yüzelim de bir de rakiplerimizi keselim abi. Safe'ten koşan olursa pat beynine bir tane yapıştıralım. Ümüğü çıksın abi. Bir daha koşamasın, gelemesin buraya. Şimdi şu evlerde bir tane adam var. Bana sıktı. Hatta Oğu var. Şu ağacın arkasında bir tane adam var. Görüyorum şu an. Ve o da bana sıkıyor. Kanka hasar vermiyorsun ama ya. İşte burası sıkıntı reis. İşte burası sıkıntı. Kotu düşen ha, ben sana demiştim kanka kotu düşen. Hunted. Avcı kardeşim sen inanmadın. Şu an HP'm az, şöyle falso alarak gideyim abi oraya. Bir tane HP basıp safe'e koşmayı düşünüyorum. İlk tercihimi safe'ten yana kullanacağım. Kutumda büyük hissediyorum. Acun abi kutumda büyük hissediyorum. Bir tane daha ağrı kesici bastım mı okeyim abi ben bu işe. Kaskıma da vurmuş, çelik yeleğime de vurmuş. Ama denizde olduğum için fazla hasar yemedim. Güzel abi, nice. Şimdi şurada, şu drop'tan ikisini de alacağım abi. Beleş. Onu veriyorsun, bunu alıyorsun reis. Beleş. Bu arada şu dağın tepesinde adam var arkadaşlar. Çünkü ben drop'u keserken o adam ateş ediyordu birilerine. Allah kotu düşen he. Ben o yüzden o dağın tepesine çıkmak istiyorum. Ki çıkamam artık. Şimdi bir kulübeye pusmaz mıyız ya? Bir kulübeye pusmaz mıyız ya chat? Efsane bu kulübe bu arada. Z'ye bir basıyorsun abi, her tarafı görüyorsun. Bak şimdi. Hop mis abi. Bunu da kapatıyorsun. Mis. Dağın tepesinde dediğim savaş çıktı abi. Sneaky milleti vuruyor. Sneaky neler yapıyorsun? Pakistanlı kardeşlerimi öldürüyor bir de Sneaky. Aa dur. Safe bende abi. Safe bende. Sneaky'yi izlerim ben. Ben Sneaky'yi izlerim buradan. Hop gördüm gördüm. Birisi safe'te koşuyor. Birisi safe'te koşuyor. Şu tarafta abi. Taşın arkasında. Bir bombayla uçurmaz mıyız ya? Reis bir bombayla uçmaz mısın sen ya? Hop bize gelmesin de şöyle atalım abi bombamızı. Yok abi yok. Oraya kadar uzanmıyor. Bize kadar uzuyor. İkimiz de safe'te değiliz. İkimizden birisi ölmesi lazım artık. Ben şu taşı kavralıp oraya bombalamak istiyorum. İnşallah üstümde adam yoktur. Şöyle at reis. At reis. Girdim oraya. Hop o araya girdi.
Ben tekrardan kulübeme geçmek istiyorum kral. Kardeşim ben seni öldüreceğim ki. Kaçarın yok ki senin. Şimdi şu taşı deniyorum. Denemiyorum. Deniyor muyum ya da? Denemiyorum. Safe geliyor kardeşim. Ölmem. Ölmem ona. Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölmedim. Ölmedim. Kardeşim sen nereye? Sen nereye? Şöyle ağrı kesicimizi basalım. Yukarıdan birisi kar 98'de deniyor. 2 vs 1 kaldım. 2 gördüm gördüm. Öyle dur. Öyle dur. Bir fotoğrafını çekeceğim abi. Öyle dur abi, bir fotoğraf. Hop. Çektim abi. Teşekkürler Siniki abi. Abi hayranındım. Sağ ol. Sağ ol. Bana bu şansı tanıdığın için çok teşekkürler Siniki abi. Şimdi siz dağın tepesinde kaldınız. Hadi bakayım. Bu arada HP savaşına gitmez inşallah. Ben şöyle bir kalayım da. Ben şöyle bir kalayım da reis. İnşallah HP savaşına gitmez bu iş. Çünkü bir dağın altı bir dağın eteği. O yüzden burada kalacağım abi. Ben burayı tercih ediyorum reis. Bombalamaz mıyız ya? Neredeydi ki o? Şuradaydı değil mi? Bombalarız ya. Hop! Valdoran! Kardeşim benim. Nasıl kafa atarsın sen o bombama? Şöyle o da geliyor, o da geliyor. İzle. İzliyor musun abi? Bir tanesini de şöyle atalım. Hop. Seriden şöyle bir çıkalım şuraya. Çıkabiliyor muyum? Hadi bakayım. Valdoran kardeşim öldü. Adadan elenen yarışmacımız Valdoran. Oğlum çıkamıyorum ben şuraya. Niye çıkamıyorum? Ya çık artık la. Kutu düşen he. Oğlum çık savaş. Çık savaş. Çık savaş Siniki kardeşim derken Siniki kardeşimize de güzel bir yaşat atmayı başarıyoruz. Kaskını parçalamışız Siniki kardeşimizin. Ben niye konuşamadım lan az önce? Neyse abi. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi aşağıdaki butonlardan güzel bir like atıp güzel de bir yorum atarsanız gerçekten çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Bir de abone olursanız cidden çok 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 sevinirim abi. Herkese teşekkürler geldiği için. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşçakalın. Bay bay.